Bildiğimi söyleyeyim. Yani Mudanya'da bir operasyon yapıldığını belediye çalışanları ve dışarıdaki bazı kişilerle ilgili olarak dün öğrendim. Yani biz helikopterdeyken böyle bir haber geldi. Bundan herkesin memnun olması lazım. Neden? Çünkü bir soruşturma bir iddia üzerine yapılıyorsa asıl olan soruşturmanın adaletli yapılmasıdır ve bir suç varsa ortaya çıkarılmasıdır. Suçun faili varsa da yargılanmasıdır. Bizim AK Partili belediye başkanımız, C H P'li belediye başkanı, M H P'li belediye başkanı ayrımı yapmayız bu konuda. Kimin hakkında ne iddialar varsa yasal süreç içerisinde hepsi incelenmeli ve araştırılmalıdır. Belediyelerin aslında bütün işlemleri Sayıştay denetiminden de geçer. Zaman zaman da İçişleri Bakanlığı, müfettişler, kontrolörler göndermek suretiyle bu işlemleri de mutlaka incelerler. Biz AK Partili belediye başkanlarımızın iyi çalıştıklarına, dürüst olduklarına inanırız ama aksi bir iddia varsa işin üzerine örtmeyiz, soruşturma yapılmasına da hiçbir şekilde engel olmayız. Nerede, kimin hakkında bir iddia varsa sonuna kadar gidilmeli ve olaylar ortaya çıkarılmalıdır. Dolayısıyla akşam B T S O toplantısında başkan bir masada oturup yemek yiyordu. Yani bu işle ilgisinin ne kadar olduğunu soruşturma bittiğinde veya çalışanlarla ilgili iddiaların ne kadar gerçek olduğunu soruşturmanın nihayetinde ancak öğrenebileceğiz. Biz bu tür olaylara her zaman hazırız. <clears throat> Her zaman da suç varsa, şikayet varsa, ihbar varsa bu konuların en ince noktasına kadar araştırılmasını ve incelenmesini de talep ederiz. Bizim açımızdan bir endişe söz konusu değil.
Büyükşehir'i ne zaman açıklayacaksınız?
Buyurun. Sen soru hakkını kullandın.
Efendim, e, AK Parti'de aday, yerel seçimler için aday adaylığı müracaat tarihi yirmi bir Ekim'den bir Ekim'e çekildi. E, bu adaylarınızın açıklama sürecini nasıl etkiler? E, adaylarınızı ne zaman açıklamayı düşünüyorsunuz?
Sen de aynı soruyu soracaktın herhalde, değil mi? Tamam. Değerli arkadaşlar, e, dün galiba M Y K T Merkez Yürütme Kurulu toplantısında alınan bir karar var. Daha önce Merkez Karar Yönetimi Kurulu toplantısında, ki ben onun üyesiyim, yirmi bir Ekim'de adaylık müracaatlarının başlaması düşünülmüştü. Ama biz M K Y K'nın yetkisini Merkez Yürütme Kurulu'na verdik. Her seçimde de böyle yapıyoruz, işlemleri kolaylaştırmak için. Dünkü toplantıda da bir Ekim bir Kasım arasında adaylık müracaatlarının yapılması için yeni bir karar alınmış. Bence de doğru. Çünkü yirmi bir Ekim'den sonra başlayacak olması bir gecikmeye yol açabilirdi. Şimdi bir Ekim'le bir Kasım arasında eğer kamu görevlileri aday olacaklarsa onlar için istifanın son gününü bildiğiniz gibi Yüksek Seçim Kurulu e, tayin ediyor. Belki muhtemelen bir Aralık gibi düşünülüyor ama Yüksek Seçim Kurulu henüz işe vaziyet etmedi.
Bizim bütün Türkiye'de adaylarımızın müracaatı bir Ekim'den bir Kasım'a kadar yapılacak. Bu süreç içerisinde adaylar adaylıklarını koyabilirler. Bunlar teşkilat içinden olabileceği gibi, mevcut belediye başkanlarımızdan olacağı gibi yeni adaylar da olabilir. Yeni adaylarımızın da bu süreç içerisinde mutlaka başvurmaları gerekir. Bazen birinci gün olur, bazen sonuncu gün olur. Bizde bu tür şeylerde son güne kadar bekleyenler de olabilir. Onlar için tayin edilen bir ücret var. O ücretler yatırılır ve adaylık müracaatları sonuçlanır. Onun sonrasında da değerlendirmeler yapılır. Bugünkü değerlendirmelere ilaveten mevcut adaylığını koymuş aday adayları içinde anketler dahil olmak üzere teşkilatların temayülleri, milletvekillerimizin düşünceleri, bütün AK Parti teşkilatını temsil eden insanların da görüşleri alınmak suretiyle en son aday adayları içerisinden birisine karar verilir. Bizim bugünden yarına adayımız şudur deme imkanımız yok. Bunu doğru da bulmayız. Mümkün olan, doğru olan uygun zamanda adayı açıklamaktır. Şüphesiz bir adayımızın büyükşehir başta olmak üzere bütün ilçe belediyelerimizin, merkez belediyelerimizin adayları zamanı geldiğince genel merkezimiz ne zaman uygun görüyorsa o zaman isimleri açıklanacaktır. Bir gecikme söz konusu olmayacaktır. Başka partiler açısından bunu söylemiyorum. Başka partiler daha önce açıklayabilirler. Adaylarını daha önceden belli edebilirler. Bu onların meselesidir. Biz bugüne kadarki uygulamalarımızdan şunu gördük. Çok geç olmamak kaydıyla zamanında, uygun zamanda adaylarımızı açıklamamız bizce en doğru olanıdır. Bir, önce ilan edilip geniş bir çalışma süresi kalması bakımından bazı partiler adaylarını bugünden açıklayabilirler. Yani şimdi Büyükşehir Belediye Başkanlığı aday olacak X şahsı düşünelim. Recep Altepe'nin dışında, yani AK Parti adayının dışında şimdiden adaylığını açıklamalı ki bütün Bursa'nın en ücra noktasına kadar propaganda yapabilmeli. Bu başka şehirler için de geçerlidir. Şimdi otuz büyük şehir oldu. on altı büyük şehire on dört tane daha ilave ettik. Yeni bir büyük şehir düşünün. Mesela Muğla'yı düşünün. Muğla'daki bir aday şu anda C H P'li belediye başkanı var. AK Partili aday bence bugünlerde veya en azından on beş yirmi gün içinde açıklanmalı ki pehlivan gibi dolaşmalı ve Muğla'nın her tarafına siyaset götürebilmeli. Biz kendi açımızdan bunu düşünürüz. Ama Bursa için böyle bir gereklilik yok bizim açımızdan. Neden? Çünkü Bursa'da AK Partili bir belediye var ve esasen bugüne kadar büyük bir hızla çalışmalarına devam ediyor. Şahıs kim olursa olsun. Her parti kendi açısından düşünecektir. Bazı partilerin aday bulmakta zorlandıklarını bile hepimiz biliyoruz.
Aday bolluğu yaşayan partiler olacaktır. Zorla aday gösterilen partiler olacaktır. Belki bazı bilmediğimiz ittifaklara giren partiler de olacaktır. Bizim rahat olduğumuz, uygun zamanı kolladığımız yerler olduğu gibi şüphesiz önceden aday tespitinin faydalı olabileceği yerler de olur. Türkiye global olarak bakmamız lazım. Biz birinci planda değiliz. Biz hamdolsun başpehlivan gibiyiz. Her yerde tekrar kazanmak, kazanamadığımız yerlerde de mutlaka kazanmak iddiasıyla çıkıyoruz. Uygun zaman ve zemini il teşkilatımız, ilçe teşkilatlarımız ve genel merkezimiz mutlaka tespit edecektir. Şu anda bir sıkışıklık içinde değiliz.
Efendim, Radikal Gazetesi'nin bugünkü manşetinde Bursa ile ilgili bir konu var. E, habere göre Yıldırım'da yaşayan bir vatandaş Meclis Dilekçe Komisyonu'na başvurup kentsel dönüşüm projelerinden sonra Bursa'nın çeşitli mahallelerine yayılan Roman vatandaşlardan